Evet, merhaba çocuklar tekrar. Ee, bugün beşinci kitabımızla devam ediyoruz. Bakın burada bir e, resim var. Bu resim size neyi hatırlatıyor? Evet, en çok sevdiğimiz Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin masallarını hatırlatıyor. Bakın burada bize arkadaşlığın öneminden, e, sevgi, saygı, e, arkadaşlık değerlerinin hayatımızda ne kadar önemli olduğundan bahsediyor. Bu masalın içerisinde de e, buna çok değiniyor. Biz buradaki yedi cüceleri biz beraber bir sayalım mı? Evet, hep beraber sayıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört. Tekrar baştan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sizin de bildiğiniz gibi zaten yedi tane cücemiz vardı. Hemen buradan istediğiniz renk bir kalemi alıyorsunuz ve buraya yedi yazıyoruz. Şimdi diğer sayfamıza geçebiliriz. Sizler de geçin. Ege ve babası burada arabalarını yıkıyorlar. Ama arabalarını yıkarken suyu tutumlu kullanıyorlar. Gereksiz su tüketmiyorlar. Siz de buradaki boş bırakılan alana tutumlu kullanılmasını konu alan bir resim çizebilirsiniz. Evet, hayatımızda da bu e, tüketilen e, gerekli olan kaynakları tüketirken tasarruflu olmalıyız çocuklar. Bu çok önemli e, bir şey. Burada yine elektrikle çalışan, evimizde kullandığımız eşyaları görüyoruz. Peki elektrikle çalışan eşyaları bir sayalım mı? Neler var burada? Televizyon, elektrik süpürgesi, lamba, çamaşır makinesi ve fön makinesi. Bunların hepsi elektrikle çalışıyor. Kaç tane? Beraber sayalım elektrikle çalışan. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman mavi kutucuğa beş yazabilir miyiz birlikte? Evet, yine istediğiniz renk bir kalemle yazabilirsiniz. Ben de yazıyorum. Peki elektrikle çalışmayan kaç tane e, eşya var burada? bir, iki. Gaz lambası ve süpürge. Buraya da iki yazabiliriz. Çok güzel. Bu kaynaklarımızı her zaman bilinçli kullanmamız gerekiyor.
Evet, burada e, bu sayfada mavi ve sarı rengi karıştırarak hangi rengi elde etmiş? Yeşil. Sizler de evde sulu boyanızla ya da parmak boyanızla bu deneyi yapıp yeşili elde edebilirsiniz. Peki yeşil renkli varlıklara bir bakalım neler var? Balon, kurbağa, çiçek, burada bir armut görüyorum. Karpuz, bunların hepsi yeşil. Evde e, yeşil renkli ne varsa bunları tespit edip ailenizle paylaşabilirsiniz. Boyanmamış karpuzları hangi renge boyayacağız burada? Evet, tabii ki yeşile boyayacağız. Dersimiz burada bitmiştir. Sağlıkla kalın.